Albert Einstein, Nobel Fizik Ödülü sahibi Alman fizikçi, doğduğu yıl bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Almanya'nın Ulm kentinde dünyaya geldi. Lise ve yüksekokulu İsviçre'de tamamladı. Patent ofisinde müfettiş olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz beş yılında fizikte devrim yaratacak olan dört makalesi yayınlandı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında fotoelektrik etki üzerine çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Albert Einstein, özel görelilik ve genel görelilik kuramları ile Newton mekaniğinin hakim olduğu uzay anlayışında bir devrim yaratmıştır. Sadece matematik hesaplamalar ve denklemler ile oluşturduğu kuramları sonradan deneysel olarak defalarca doğrulanmıştır. E M C iki denklemi ile formüle ettiği kütle enerji eşdeğerli yıldızların nasıl enerji oluşturduğuna açıklama getirmiş ve nükleer teknolojinin önünü açmıştır. İşte tarihte bugün Albert Einstein ölümü. on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beşte Albert Einstein iç kanama geçirmiş. Bu dönemde İsrail'in kuruluşunun yedinci yıl dönümü nedeniyle bir televizyon konuşma metni hazırlıyormuş. Doktorlar ameliyatının gerekliliğini savunsalar da Albert Einstein ameliyatı şu sözlerle reddetti: "İstediğim zaman gitmek istiyorum. Hayatı yapay bir şekilde uzatmak tatsız. Ben payımı kullandım, şimdi gitme zamanı ve bunu zarif bir şekilde yapmak istiyorum." Ve yetmiş altı yaşında Princeton Hastanesi'nde gece saat sıfır bir elli beşte yaşamını yitirdi. İşte işin ilginç bir tarafı daha var, o da profesörün beyninin çalınması. Einstein'ın ölüm nedeninin belirlenmesi istendi. Otopsisi sırasında Princeton Hastanesi patolojisti Thomas Stoltz Harvey o gece nöbetteydi ve Albert Einstein'ın beynini kafatasından çıkardıktan sonra, "Bu dünyamız hakkında her şeyi değiştiren beyindir," demiştir. Harvey bedeni yakılması için hazırladı. Beyni ise kendi sefer tasına koydu ve evine götürdü. Evet, Einstein'ın beyni çalındı. Beyni çalınan Einstein'ın ailesi şoktaydı. Hükümet yetkileri, ailesi beynin iade edilmesini istiyordu ancak Harvey direndi. İşinden oldu. Harvey beyni bilimsel araştırmalarda kullanılacağına yemin etti, ailesi bu isteğinden vazgeçti. Daha sonra Einstein'ın kalıntıları ailesi tarafından yaktırıldı ve külleri bilinmeyen bir yere serpildi. Harvey bin dokuz yüz seksen beş yılına beynin bir kısmını bir uzmana gönderdi. Uzmanın incelemesi ve açıklamaları sansasyona neden oldu. Çalışmalar Einstein'ın beyninde bulunan ve beyin nöronlarını besleyen glial hücrelere odaklanmıştı. Einstein'ın beyninde normal bir insana nazaran daha fazla glial hücre bulunuyordu. Einstein'ın beyni ölümünden elli üç yıl sonunda çalındığı Princeton Hastanesi'ne getirildi. Harvey bundan üç yıl sonra hayatını yitirdi.